Arkadaşlar merhabalar. Haritacı Emre Hoca Instagram hesabımızda en son yaptığımız ankette en çok oyu alan önden ya da diğer bir ismiyle ileriden kestirme hesabı konumuz oldu. Şimdi bu konuya beraber göz atalım. Kısa notlarımızla arkadaşlar başlayalım. Koordinatı bilinen noktalardan koordinatı hesaplanacak noktaya yapılan gözlemlerle koordinat hesaplama işlemine biz ne diyoruz arkadaşlar? Önden kestirme diyoruz. Problemin çözümünde üçgen çözümünden ve temel ödevlerden ne yapacağız arkadaşlar? Faydalanmış olacağız. Şekle baktığımızda arkadaşlar dolayısıyla ne demek istiyor? Bakın şurada da belirttik. Koordinatı bilinen noktalardan biz ne yapıyoruz? Koordinatları hesaplanacak noktaya gözlem yapıyoruz. Yani şekle göre şöyle yazar isek buradaki A ve B noktaları ne olacak arkadaşlar? Koordinatları bilinen noktalar. Koordinatları belli. Şöyle kısaca yazdım noktalar. O zaman ben burada neyi hesaplayacağım aslında arkadaşlar? P noktasının koordinatlarını hesaplayacağım. Koordinatları hesaplanacak nokta dedim kısaca arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapmanız lazım arkadaşlar sizin demek ki? A noktasına alet kurup bir kere şuradaki açıyı ne yapmamız lazım? Tespit etmemiz lazım. Ben ona alfa diyeyim. Şuradaki açıya alfa diyorum. Gözlem yapıyorum. B ve P'ye bakıp aradaki açıyı buluyorum arkadaşlar. Daha sonra cihazımı kaldırıyorum. Ne yapıyorum? B noktasına yine ne yapıyoruz? Alet kuruyoruz. Tekrar P ve A doğrultularına bakarak arkadaşlar bu aradaki açıyı ne yapmamız lazım bizim? Ölçmemiz lazım. Bunlardan faydalanarak ne yapacağız arkadaşlar? P noktasının koordinatlarını biz ne yapacağız? İleriden kestirme hesabı yaparak bulacağız. Bununla ilgili hazırlamış olduğum sayısal örneğe beraber bakalım. Aşağıda verilen değerlere göre P noktasının koordinatlarını önden kestirme hesabı yaparak bulunuz demiş arkadaşlar. Alfa açımız yine arkadaşlar şurası. Şuraya da ne demiştik biz? Beta demiştik. Bakın bana başka ne vermiş? A ve B noktalarının koordinatlarını vermiş. Ben neyi bulacağım? P noktasının koordinatını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi adım adım yine gidebiliriz arkadaşlar. Ee, karıştırmamak adına şöyle diyeyim isterseniz. Birinci adım. Burada arkadaşlar ilk olarak A ve B koordinatlarından faydalanarak ben şu aradaki mesafeyi ne yapmam lazım? Bulmam lazım. Bunu ben size ne yaptım? Temel ödev iki konusunda da anlatmıştım. Nasıl yapacağız? Şöyle diyelim. A B eşittir A B mesafesi eşittir. Y'ler farkı yani Y B eksi Y A'nın karesi artı X B eksi X A'nın karesi diyeceğiz. Ve bunu neyin alacağız arkadaşlar? Karekökünü alacağız. O zaman şöyle diyebiliriz. Şöyle çift parantez açıyorduk. bin dokuz yüz altmış yedi nokta altmış bir, bin dokuz yüz altmış yedi nokta altmış bir eksi Y A bin iki yüz altmış bir otuz sekiz otuz sekiz kapattınız karesi dediniz arkadaşlar, artı X B iki bin yüz otuz sekiz nokta yetmiş dört eksi X A'mız neymiş? bin beş yüz yetmiş sekiz nokta yirmi bir dediniz. Kapattınız. Karesini aldınız. Tekrar kapattınız. Bir de ne yaptık arkadaşlar? Şöyle uzunca karekök işaretimizi yaptık. O zaman hesap makinemizi alırsak işlemi bir yapalım beraber. Karekökü açtık arkadaşlar. Bakın ne dedik? Çift parantezi aç. Onu da açtım. bin dokuz yüz altmış yedi nokta altmış bir eksi bin iki yüz altmış bir nokta otuz sekiz kapattım parantezi. Karesini aldım. Artı iki bin yüz otuz sekiz nokta yetmiş dört eksi bin beş yüz yetmiş sekiz nokta yirmi bir dedik. Kapattık. Kare aldık ve tekrar parantezi kapattım. Eşittir dedim arkadaşlar. Bakalım ne bulduk? dokuz yüz bir nokta altı yüz kırk. üç tane alayım. dokuz yüz bir nokta altı yüz kırk metre olarak ben ne yaptım arkadaşlar? A B mesafesini temel ödev iki kullanarak bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar tabi bana semt açılar da lazım olacak. Ee, A P semti ve B P semtini bulurken özellikle. Dolayısıyla ben önce bir A B semtini önce bulayım. O zaman şuraya ne diyelim? İkinci adım diyeyim. İkinci adım. A B semtini beraber ne yapalım arkadaşlar? Bulalım. A B semti. Yine temel ödev ikide ben size bunları ne yapmıştım? Anlatmıştım. Nasıl yapıyorduk? Arc tanjant yani tan eksi bir diyorduk. Şöyle bir parantez açtık. Tekrar bir parantez açtık arkadaşlar. Şöyle çizelim. Y B eksi Y A sırası önemliydi. Neden? Her zaman ikinciden başlayacağız. İkinci harf ne? Burada B. Birincisine A. Her zaman ikinciden başlamaya dikkat et. Y B eksi Y A. Yazalım. bin dokuz yüz altmış yedi nokta altmış bir eksi Y A bin iki yüz altmış bir nokta otuz sekiz kapattınız. Bir de x'ler farkını alıyoruz arkadaşlar. iki bin yüz otuz sekiz nokta yetmiş dört eksi bin beş yüz yetmiş sekiz nokta yirmi bir kapat.
Bir de şöyle komple parantezi ne yaptık? Kapattık. Yapalım işlemimizi o zaman arkadaşlar. Tanjant eksi biri nasıl oluştururduk? Shift tuşuna basıyoruz. Bir de tanjant tuşuna bastık. Çift parantezimi açtım. bin dokuz yüz altmış yedi nokta altmış bir eksi bin iki yüz altmış bir nokta otuz sekiz kapattım. Bölü tekrar bir parantez iki bin yüz otuz sekiz nokta yetmiş dört eksi bin beş yüz yetmiş sekiz nokta yirmi bir kapattık. Bir de büyük parantezi kapattık. Eşittir. Ne geldi? elli yedi nokta yirmi dokuz sıfır iki. elli yedi nokta yirmi dokuz sıfır iki grad ne yaptı arkadaşlar? Gel. Tabi bölge irdelemesi yapmamız lazım arkadaşlar. Bakalım üst tarafın işareti nedir? Artı çıkar. Buranın işareti iki bin yüzlü bir sayıdan bin beş yüz sayı yine artı çıkar. Artı artı çıktığı için arkadaşlar ne yapmıyorum? Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Dolayısıyla buraya aynen ne yapıyorum? Alıyorum. A B semtini bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar B A da bana lazım olacak. Şimdiden bulalım. B A ne olacaktı arkadaşlar? A B'nin ters, harfsel olarak ters ifa-, ifadesi. Dolayısıyla eğer şuradaki sayı iki yüzden küçükse bunu bulmak için iki yüz ekliyorduk. Buradaki sayı iki yüzden büyükse B A'yı bulmak için iki yüz çıkarıyorduk. Temel ödev ikide de detaylıca anlattık. Dolayısıyla B A ne olur arkadaşlar? Bu iki yüzden küçük mü? Evet. O zaman ne yap? Gel buna iki yüz grad ekle. iki yüz ekliyorum. B A'da ne oldu arkadaşlar? iki yüz elli yedi nokta yirmi dokuz sıfır iki grad olmuş oldu. Bakın B A semtinde ne yaptık? Bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bana tabi A P semti ile A P uzunluğu, benzer şekilde B P semti ile B P uzunluğu da lazım. Önce o zaman ne diyelim? Şöyle üçüncü adım. Üçüncü adım. A P semtini bir bulalım arkadaşlar. A P semtini. A P semti eşittir. E nasıl buluyorduk arkadaşlar A P semtini? Şöyle isterseniz yine hızlıca göstereyim. Şuradan artı x eksenini ne yapıyorduk biz? Çiziyorduk. Şöyle çizdik. Artı x. A P semti nere arkadaşlar? Benim istediğim semt şurası değil mi? Şu ne? A P semti yazdım. A P. E şurası hangi semt? Bakalım. A'da başlamış, B'ye giden doğrultuda bitmiş. Dolayısıyla A B semti. Değil mi? E ben hangisini istiyorum? Şu kırmızıyı istiyorum. A P'yi istiyorum. E yeşili biliyor muyum? Evet, az önce buldum. Peki siz A B semtini alfayı eklerseniz tamamını bulmaz mısınız? Gayet tabii. O zaman yazalım. Ne yapacağız? A B semtine neyi eklememiz lazım arkadaşlar? Alfa açısını eklememiz lazım. Ekleyelim. A B semti ne bulduk? elli yedi nokta yirmi dokuz sıfır iki artı alfa açımı bana ne vermiş? otuz yedi nokta sıfır üç sıfır dört eşittir. Yapalım arkadaşlar işlemimizi. elli yedi nokta yirmi dokuz sıfır iki artı otuz yedi nokta sıfır üç sıfır dört eşittir. doksan dört nokta otuz iki sıfır altı. doksan dört nokta otuz iki sıfır altı grad olarak ben ne yaptım arkadaşlar? Buldum. Bir de B P semtini bulalım. B P semti eşittir. Yine arkadaşlar onu da benzer şekilde isterseniz göstereyim. Daha önce bunları anlatmıştım ama yine de tekrar olsun. Şöyle ne yaptık? Artı x eksenini arkadaşlar çizdik. Şuradaki semtim benim hangi semtim? Arkadaşlar bakın B P semtim değil mi? Bakın şurası değil mi? Bakın B noktasından çıkan x ekseninden başlamış. P'ye giden doğrultuda bitmiş. Burası B P semti. Peki ben şu semti bulmuş muydum? Bakın yeşille çiziyorum karışmasın diye. Şu semti bulmuştum değil mi? B A semti bu bakın. B ve A'ya giden doğrultuda bitmiş. Şöyle üstte yazıyorum. B A semti. E, tamamı neydi arkadaşlar? B A semti. Şuradaki kısım B P semti. Yeşil olan kısımdan kırmızı olan kısmı çıkarırsanız siz ne yaparsınız? Beta açısını arkadaşlar bulursunuz. O zaman ne diyeceğim buna da? B A eksi beta. E, B A'yı bulmuştum. Yazalım. iki yüz elli yedi nokta yirmi dokuz sıfır iki eksi beta. O da yine bana soruda verilmiş. yüz beş nokta yirmi sekiz altmış dokuz grad. İşlemimizi yapalım. iki yüz elli yedi nokta yirmi dokuz sıfır iki eksi yüz beş nokta yirmi sekiz altmış dokuz eşittir. yüz elli iki nokta çift sıfır otuz üç. yüz elli iki nokta çift sıfır otuz üç grad. Ne yaptık arkadaşlar? Semt açılarımızı bulmuş olduk. Bakın A P ve B P semt açısını bulduk. Güzel. Dördüncü adıma geçebiliriz. Dördüncü adım diyorum arkadaşlar. Dördüncü adımda da ne yapacağız? Bu semt açılarını bulduğumuz değerlerin bir de kenar uzunluklarını bulmamız lazım. Neden? E, üçgen çözümü yapıyoruz ve temel ödevlerden P'nin koordinatlarını hesaplıyoruz. O zaman yazalım. Burada arkadaşlar sinüs teoremini uygulamamız gerekiyor. Çok uzatmamak adına ben direkt yazıyorum. A P kenarını nasıl bulacağız arkadaşlar? A B kenarı çarpı sinüs beta diyeceğiz. Bölü sinüs alfa artı beta diyeceğiz. E, B P'yi de yazayım arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? A B çarpı şu beta yerine artık alfa gelecek. Payda ise ne yapmıyor? Değişmiyor. Sin alfa artı beta. E, verilenleri yerine yazalım. A B kenarı bakın birinci adımda bulmuştum.
dokuz yüz bir nokta altı yüz kırk çarpı sinüs beta yüz beş nokta yirmi sekiz altmış dokuz bölü sinüs alfa artı beta, yani ikisinin toplamı arkadaşlar. otuz yedi nokta sıfır üç sıfır dört artı yüz beş nokta yirmi sekiz altmış dokuz diyeceğim. Yapalım işlemimizi. dokuz yüz bir nokta altı yüz kırk çarpı sinüs yüz beş nokta yirmi sekiz altmış dokuz bölü dedim. Sinüs parantezimizi açalım. otuz yedi nokta sıfır üç sıfır dört artı yüz beş nokta yirmi sekiz altmış dokuz kapattık. Eşittir dedik. bin yüz kırk bir beş yüz seksen sekiz yazalım. bin yüz kırk bir nokta beş yüz seksen sekiz metre olarak buldum arkadaşlar A P kenarını. Şimdi benzer şekilde ne yapalım? B P kenarını bulalım. Bağıntısını yazmıştık. Aslında silmesek de oradan devam edebilirdik ama neyse baştan yazalım. dokuz yüz bir nokta altı yüz kırk çarpı bu sefer sinüs alfa diyeceğiz. otuz yedi nokta sıfır üç sıfır dört bölü sinüs iki açının neyi arkadaşlar? Toplamı diyeceğiz. yüz beş nokta yirmi sekiz altmış dokuz eşittir. altı yüz yirmi dokuz nokta üç yüz seksen iki. altı yüz yirmi dokuz üç yüz seksen iki. altı yüz yirmi dokuz üç yüz seksen iki metre. Şöyle de değerlerini isterseniz yazayım. Ne dedik? Çarpı sinüs alfa dedik arkadaşlar. Payda da yine ne yapmıyordu? Değişiklik herhangi bir şekilde olmuyor. sıfır üç sıfır dört artı yüz beş yirmi sekiz altmış dokuz. Bu şekilde de ne yaptık bakın? B P semtine arkadaşlar ulaşmış olduk. Şimdi beşinci adımımıza gelelim ve koordinatları ne yapalım? Bulalım. beşinci adım diyorum bakın. Arkadaşlar burada koordinatları hem A noktasından bulabilirsiniz P'ye giderek, hem de B noktasından P'ye giderek bulabilirsiniz. Yani kontrollü bir şekilde bulabilirsiniz. Temel ödev biri kullanacağız burada. Ne yapıyorduk? Y P'yi bulurken arkadaşlar A'dan bulalım. A'nın koordinatı Y A artı aradaki mesafem A P uzunluğu parantez aç A P çarpı aradaki semt açım sinüs A P.
X'ini de yazalım. X P eşittir X A artı aradaki mesafe aynı arkadaşlar. Sinüs yerine ne gelecek? Kosinüs gelecek. Bu ne? A noktasından. Yapalım işlemimizi. Y A soruda verilmiş. bin iki yüz altmış bir nokta otuz sekiz artı A P uzunluğu bakın bulduk. bin yüz kırk bir nokta beş yüz seksen sekiz çarpı sinüs A P. Sinüs A P semti neymiş? doksan dört otuz iki sıfır altı. Yapalım. bin iki yüz altmış bir nokta otuz sekiz dedik. Artı parantezimi açtım. bin yüz kırk bir nokta beş yüz seksen sekiz çarpı sinüs doksan dört nokta otuz iki sıfır altı eşittir. iki bin üç yüz doksan sekiz dört yüz yirmi sekiz. iki bin üç yüz doksan sekiz nokta şuraya yazdım dört yüz yirmi sekiz metre. Şimdi X değerini bulalım arkadaşlar. X A neymiş? bin beş yüz yetmiş sekiz nokta yirmi bir artı mesafem bin yüz kırk bir nokta beş yüz seksen sekiz çarpı kosinüs A P semtim doksan dört nokta otuz iki sıfır altı eşittir. Bu işlemi de yapalım. bin beş yüz yetmiş sekiz nokta yirmi bir artı parantez açtık bin yüz kırk bir nokta beş yüz seksen sekiz çarpı kosinüs doksan dört nokta otuz iki sıfır altı eşittir. bin altı yüz yetmiş dokuz nokta dokuz yüz on sekiz. bin altı yüz yetmiş dokuz nokta dokuz yüz on sekiz metre olarak ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Şimdi kontrol etmek istiyorsanız B noktasından da bulabilirsiniz arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız? Onu da şöyle isterseniz alta kontrol amaçlı yap-, yazayım. Y P eşittir. Bu sefer B'den başlayacaksınız. Y B artı aradaki mesafem artık ne oldu? B P oldu. Aradaki semtimde ne oldu? Sinüs B P semti olacak. X için yazar isek arkadaşlar X B diyeceksiniz. Artı aradaki mesafeniz yine B P çarpı kosinüs B P. Hadi onu da bulalım. Y B değeri bakın sorudan alalım. bin dokuz yüz altmış yedi altmış bir. bin dokuz yüz altmış yedi nokta altmış bir artı B P kenarı ne bulduk? altı yüz yirmi dokuz nokta üç yüz seksen iki çarpı diyoruz. Sinüs B P semt açımı arkadaşlar. Nerede? Şurada. yüz elli iki çift sıfır otuz üç eşittir. Yapalım işlemimizi. Bin dokuz yüz altmış yedi nokta altmış bir artı dediniz, parantezi açtınız, altı yüz yirmi dokuz nokta üç yüz seksen iki çarpı sinüs yüz elli iki nokta çift sıfır otuz üç kapattınız. Bakın iki bin üç yüz doksan sekiz nokta dört yüz yirmi sekiz. iki bin üç yüz doksan sekiz nokta dört yüz yirmi sekiz üsttekiyle aynı. X değerini de bulalım. X B iki bin yüz otuz sekiz yetmiş dört nokta yetmiş dört dedik. Artı aradaki mesafe altı yüz yirmi dokuz nokta üç yüz seksen iki çarpı kosinüs yüz elli iki çift sıfır otuz üç. Bunu da bulalım arkadaşlar. iki bin yüz otuz sekiz nokta yetmiş dört dedim. Artı parantez açtık. altı yüz yirmi dokuz nokta üç yüz seksen iki çarpı kosinüs yüz elli iki nokta çift sıfır otuz üç. Kapattık, eşittir. bin altı yüz yetmiş dokuz dokuz yüz on sekiz. bin altı yüz yetmiş dokuz nokta dokuz yüz on sekiz metre. Bakın arkadaşlar, Y P şurada görüyorsunuz. X P burada. A noktasından bulduk. B noktasından da giderek bulduk. Ve aynı değerleri ne yaptık? Elde ettik. Aslında ne yapmış olduk bakın? Kontrol etmiş olduk. Böylelikle arkadaşlar önden kestirme ya da diğer ismiyle ileriden kestirme hesabı konusunu tamamlamış olduk. Biz yine haritacılık videolarıyla devam edeceğiz. Bana Haritacı Emre Hoca Instagram hesabından e, ulaşabilirsiniz. Ben hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.